Hamaratla Örgüler YouTube kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere yazlık, bol ajurlu, yani delikli güzel bir örgü modeli göstermeye çalışacağım. İki şiş çalışacağız arkadaşlar. İki şiş yazlık bir örgü modeli elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Bunun için ben şişime 12 ilmek attım. 12 ilmek size modeli gösterebilmem için yeterli bir ilmek sayısı. Modelimiz bir sıradan oluşuyor ve önü arkası yok. Önde de aynı işlem, arkada da aynı işlemi yapacağız. Şimdi hemen modelimin yapımına geçmek istiyorum. Ben burada lastik gitmeyeceğim. Siz modelin altına nasıl bir lastik istiyorsanız onu koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben direkt modelin yapımını göstereceğim size. Şimdi bir düz aldım. Diğer ilmeğimi şu şekilde ters alıyorum. Ters aldım. İpimi arkaya attım arkadaşlar. Bakın. Ters örmüş olduğum ilmeği tekrar sol şişime taktım ve iki ilmeği bir düz olarak ördüm. Arttırdım. Burada bakın arttırıyorum ve bir ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. İlmeğimi tekrar diğer şişime takıp iki ilmeğimi bir düz kesiyorum. İpimi tekrar öne aldım. Bir ters örüyorum. Bu arada kullandığım şiş numaram da 4 arkadaşlar. İpimi arkaya aldım. İlmeğimi tekrar arkaya sol şişime takıyorum. Ve iki ilmeği bir düz olarak kestim. Arttırma yaptım. Bir ters ördüm. İpimi arkaya aldım. İlmeğimi tekrar sol taraftakine taktım. İkisini bir düz olarak ördüm. Ve bir ters, tekrar aynı işlem. Pardon, burada arttırma yapmamışız. Şöyle arttırdım. Bir ters. Tekrar ilmeğimi diğer tarafa takıyorum. Ve ikisini bir düz aldım.
Başta gelirken arttırma yapmadığımız için sıra sonumuzda arttırma yapıyoruz ve son kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Hem başta hem sonda arttırma yaparsanız arkadaşlar modeliniz genişler, artma olur. Buna dikkat edelim. Devam edelim. Modelimizin ikinci sırasındayız. Dediğim gibi önde ve arkada aynı modeli tekrar ediyoruz. İlk ilmeğimi aldım. Bakın arttırma yapmış olduğum ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar şişimdekini sol taraftakine taktım. Ve ikisini bir aldım. Arttırma yapıyorum. Ters ördüm. İpimi arkaya aldım. İkisini bir kestim. Arttırıyorum. Bir ters örüyorum. İlmeklerimin ikisini bir alıyorum. Arttırıyorum. İkisini bir kestim. Modelimiz de bir sıradan oluşuyor. Önde ve arkada aynı işlem. Bu arada model sayımız da 1 ve 1'in katları arkadaşlar. Arttırıyorum. Ters ördüm. Şöyle bir saniye. Burada arkadaşlar sanıyorum ya bir ilmek kaçırdık ya bir ilmek eksik mi kurduk bilemiyorum. Hemen şuradan şunu şuraya şişime takıyorum. Şişime doladım. Bir ters ördüm. İpimi arkaya aldım. İkisini bir kapattım. Arttırmamı yapıyorum ve son kenar ilmeğim arkadaşlar. Modelimiz bakın aslında şu şekilde ilerledikçe, büyüdükçe kendini belli edecek bir model. Modeli gene bir tekrar edelim. İlk ilmeğimi aldım. Daha sonra bakın arttırma yapmış olduğum ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. İlmeğimi tekrar sol şişime taktım ve ikisini bir kestim. Arttırıyorum. Aynı işlem. Arttırıyorum. Aynı işlem. Arttırıyorum. İkisini bir düz örüyorum. Arttırdım.
Ve son arttırmamı yaptım. Hep sıra sonunda arttırım yapıyoruz. Başta arttırım yapmıyoruz arkadaşlar. Daha sonra modelim çok açtı, ilmek sayım çok arttı veya modelim eksildi dememeniz için bakın modeli dördüncü kez tekrar edeceğiz. Bakın başta arttırmıyoruz. Sadece kenar ilmeğimi aldım ve bir tersimi örüyorum. Tekrar şişime takıp düz örüyorum. Arttırıyorum. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Arttırdım. Bir kez daha. Evet. Bakın son bir ilmeğim kaldı. Arttırıyorum. Ve kenar ilmeği. Bu şekilde hep modelin sonunda arttırıyoruz arkadaşlar. Bakın model bu şekilde ilerledikçe kendini belli edecek bir model. Ben sizinle birlikte modeli 4 kez tekrar ettim. Şimdi sizlere modeli daha güzel görebilmeniz için ben kamera arkasında büyük bir parçada denedim. Onu göstermek istiyorum. Şu şekilde. Evet. Bununla gerçekten çok güzel yelekler, yazlık yelekler, şal da yapabilirsiniz. Çok güzel bir örgü modeli arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi modelin büyük hali de bu şekilde 1 ve 1'in katlarından oluşuyor ve bir sıradan oluşuyor modelimiz. Önde ve arkada şöyle çevireyim. Aynı arkadaşlar, hiçbir değişiklik yok. Çünkü önde ve arkada aynı modeli tekrar ediyoruz. Bu şekilde sizlere göstermek için ben kamera arkasında ördüm bu parçayı da. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir anlatım olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz de arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup videomu da beğendiyseniz beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İnşallah bir sonraki videomda görüşmek üzere.